Pazarımızda şu an çok yoğun bir kalabalık var. Bu kalabalık da bizi çok memnun ediyor. Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Palancıoğlu'na da teşekkür ederiz. Çeşit çeşit ürünler satıyoruz. Antikayı yaşatmaya çalışıyoruz.
Melikgazi Belediye'miz güzel bir park, Dedeman Parkı'nı güzelleştirmiş. Çok güzel bir de tarihi eser pazarı kurulmuş. Bizler de vatandaş olarak geliyoruz. Meraklı olduğumuz şeylere bakıyoruz. Çok güzel bir canlılık oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Şehrin meydanında, şehrin göbeğinde güzel bir şey yapmış Mustafa Başkan. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Misafirlerimiz, müşterilerimiz çok güzel. İlgileri, alakaları çok harika. Geldiklerine çok mutlu olduk. Daha da inşallah bu devam olur. Devamı gelir. Bizler buraya sizlere hizmet etmek için geldik ve Palancıoğlu başkanıma çok teşekkür ediyoruz. Bizlere bu fırsatı verdiği için.